Sen ne tuttun lan? Uzaylılar var mı? Varsa nerede? Aa! Aa! Bana yardım edeceksiniz değil mi? Bu soruyu duymamış olayım. Merhaba. Nasılsınız çocuklar? Abla, arkadaş yabancı. Anlamaz yani. Hadi atlayın. Yani kim kullanacak bu sepeti? Galaktik çocuklar bunlar. Merak etme. Kulaklarınızı tıkayın gençler. Ama bize lan veren lanadı. Rafadan Tayfa, Galaktik Tayfa televizyonda ilk kez pazar günü TRT 1'de.